Mehmet Emin Şeyhanlıoğlu, Şeyhanlılar Federasyon Başkanı. Urfa Fanatik ailesini ziyarete geldik bugün. Çok değerli abimi, Tahir abimi ziyarette bulunduk. Çok ilgi alaka gösterdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Memleketin böyle insanlara ihtiyacı vardır. Biz de destek olmak için her zaman yanlarındayız. Bizim dürüstlüğe, kardeşliğe ihtiyacımız var. Şanlıurfa'mız için elimizden ne geliyorsa yapmaya hazırız her zaman. Bizi en güzel şekilde ağırladılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Tahir Bey'e. Sağ olun, var olun abim.
Bugün Şeyhanlı Federasyonu Mehmet Emin Bey ve yönetimdeki arkadaşlarla birlikte Şanlıurfa Çalışan Gazetesi ve Urfa Fanatik Gazetesi'ni ziyaret ettiler. Biz de sevindik çünkü bir federasyon kurmak güçtür ve biz bu yola baş koyduklarını gördük ve heyecanlarını gördük. Bu tip federasyonların Şanlıurfa'mıza ve milletimize çok faydalı olacağını, güç birliği devamlı hem Şanlıurfa'mıza fayda getireceğini, aşiretinin garibanına, her tarafına faydası olacağını düşünüyorum ve kendilerine bu yolda başarılar diliyorum. Ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Öncelikle Urfa Fanatik ailesine ve tüm gazeteler camiasına burada tabii ki misafir olmaya geldik biz Şeyhanlar Federasyonu olarak. Tabii birbirinden çok değerli iki başkanın güzel konuları da ifade ettiler bunu. Ben de farklı konuda Şeyhanlar Federasyonu tanıtma konusunda biraz Urfa Fanatik ailesine bilgilendirme konusunda bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Şeyhanlar Federasyonumuz aşağı yukarı 38 koldan mevcuttur araştırmalara göre. 38 tane kolumuzu başta biz dedik ki Dernekler Kanunu 5253 sayılı maddesine göre 5 tane derneğin birleşimiyle tabii federasyon kurabiliyoruz. 3 tane federasyon birleşimiyle konfederasyon kuruyoruz. Bu anlamda Sayın Genel Başkanımız Mehmet Emin Şeyhanlıoğlu önderliğinde biz tüm Şeyhanlar bölgesinde yaptığımız çalışmalara 38 kolla birlikte bir çalışmamız var, mevcuttur şu an. 38 koldan 18 tanesini şu an resmiyete kavuşturmuşuz. Allah'ın izniyle 18 tane şu an federasyona bağlı derneklerimiz vardır. Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi tabii ki Şanlıurfa ile Şanlıurfa memleketi hepimizin memleketidir. Bizim ilimizdir. Biz her birimiz bir yerde bu toplumun sorunlarıyla ilgili bir yerde başlamamız gerek. Böyle değer büyüklerimiz, başkanlarımız varken Urfa'mızın genel sorunlarıyla ilgili ortak akıl, ortak fikir, ortak düşüncelerle hep birlikte inşallah Urfa'mızın genel sorunlarıyla ilgili istişarelerde bulunup inşallah sorunlara ortak çözüm noktasında çözümler üreterek her konuda bu taşın altına elimizi değil inşallah gövdemizi koyacağız bu konuda.
Bunun yanında tabii ki gençler de önemli bunun üzerinde. Gençler üzerinde de inşallah biz Şeyhanlar Federasyonu olarak büyük çalışmalarımızı şu an yapmak bulundayız. İnşallah ileriki süreçte Şeyhanlar Federasyonumuzu biz sadece bunu derken Şeyhanlar Federasyonu olarak biz sadece bir kabileyi temsilen değil asla. Şeyhanlar Urfa genelinde farklı insanların, farklı kabilelerin de farklı insanların da topluma duyarlı olma noktasında, onların da toplumsal sorunlarını bir araya getirme noktasında, inşallah onları da teşvik etme noktasında biz de burada öncülük yapmış olacağız inşallah. Tabii ki değerli büyük başkanlarımızın nezdinde. Bu konuda tekrardan Urfa Fanatik ailesi ve gazeteler camiası, değerli başkanım Tahir Gülebakan ve Kadir Köseler kardeşimize ve tüm ailenize bu değerli zamanı bize ayırdığınız için hasreten Şeyhanlar Federasyonu Başkanlığı'nın Yönetimi Kurulu adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun başkanım.